Herkes kulağını açıp iyice bir işitsin diyeceklerim. Bugün sizi burada toplamaktaki gayem bazı kararlarımı açıklamaktır. Divanda elzem değişiklikler yapmaya karar verdim. İrademdir. Şeyhülislam Mekkizade Mustafa Asım Efendi'yi azlettim. Yeni Şeyhülislam Tahir Efendi'dir. Sadrazamım Mehmet Said Galip Paşa'yı azlettim. Yeni sadrazamım Benderli Mehmet Selim Sırrı Paşa'dır. Hünkârım. Yeniçeri Ağası Fettah Ağa'yı azlettim. Artık Yeniçeri Ağam Mehmet Celalettin Ağa'dır. Namık Paşa da bundan böyle sır katibimdir.
Fettah azledildiğine pek hiddetlendi.
Kellesini almadığıma dua etsin.
Bu vaziyet Yeniçeri arasında kuvvetle muhtemel yeni bir huzursuzluğa yol açacaktır hünkârım.
Niyetim tam da bunu tartmaktır Namık.
Görelim bakalım Fettah'ın Yeniçeri içinde sözü ne kadar geçiyor. Arkasında birileri var mı?
Senden Yeniçeri ile alakalı bir laiha isterim. Kaç Yeniçeri var? Kaçı bize muhaliftir? Silahların vaziyeti nedir? Hepsini bir araştır bakalım.
Emriniz başım üstünde hünkârım.
Böyle duracak mıyız ha? Fettah ağamızı azlettiler. Yetti gayrı. Evet. Yeter. Soralım hesabını. Kaza kaldıralım.
Sükunet ağalar. Bekleyeceğiz. Fettah ne derse onu yapacağız.
Görüyorsun değil mi Halet Efendi? Bir sözüme bakar kazanın kalkması.
Gözün kara, cesaretin tam. Lakin siyasetten hiç anlamıyorsun Fettah Ağa. Birini indirmek kadar diğerini oraya koymak ince bir meseledir. Yoksa bir Osmanoğlu gider, başka bir Osmanoğlu gelir. Mühim olan gelenin düzenimize çomak sokmamasıdır.
Biraz daha bekle diyorsun yani. Az daha kellem gidiyordu. Daha neyi bekliyorsun?
Fettah, bu gece itimat ettiğin ağaları topla. Yorgun'un metruk kahvesine getir. Aman ha, Mahmut'un casusları araya karışmasın.
Tamam da nedir bu mevzu?
Aklından geçenleri bir işitsen senin bile ağzın açık kalır.
Bilirim ağalar. Bilirim. Bıçak kemiğe dayandı. Mahmut haddini aştı artık.
Yetti artık Yeniçeriyle uğraştı.
Kazanı şerifi meydana çıkarma zamanı geldi. Daha ne bekleriz he?
Serzenişlerinizin hepsinde haklısınız. Lakin çare nedir? Çare nedir? Yeni bir çocuk padişah mı geçirelim başa?
Ocağımız devam etsin yeter. Gerisi mühim değildir. İcap ederse çocuk başa gelsin.
Ağalar, ağalar. Çok iyi hesap edin. Bu çocuk az biraz sonra büyüdüğünde sanmıyor musunuz ki babasının intikamını almayacak sizlerden?
O vakit kim olacak Halet Efendi?
Bize, Yeniçerimize her daim yakın olan, güçlü, kuvvetli, kudretli, halkın sevdiği bir hanedan mensubu gerek.
Kimmiş ki o?
Yok öyle biri.
Keşke olsa.
Ağalar, vardır biri. Ocağımıza pek çok ihsanı olmuş. Tam da bizim aradığımız gibi. Herkesin muhabbetini, teveccühünü kazanmış. Alakasına mazhar olmuş biri var.
Kimmiş peki bu?
Esma Sultan.
Esma Sultan mı?
Olmaz öyle şey.
Kadın olmaz.
Kadından padişah olmaz. Emsali yoktur Osmanlı'da.
Ağalar. Kim olacak peki?
Kırım Girayları olsun. Ya kabul etmezse?
O vakit Sokollu'nun torunları İbrahim Hanzadeler olur.
Konya Hastanesi'nden Çelebi Efendi'yi getirip tahta oturtalım.
Bu saydıklarınızın hiçbiri hanedan mensubu değil. Velev ki başa geçirdik birini. Mahmut gibi Yeniçeri ocağına gözünü dikmeyeceğin ne malum.
Haklı.
Hem hatundan hükümdar olmaz dersiniz. Kraliçe Elizabeth, Çariçe Katarina, cihanın en büyük hükümranlarından olmuşlardır. Esma Sultan'ın nesi eksik? Neden Esma Sultan olmasın? Yeter ki yanında sizler olun ağalar.
Peki Esma Sultan ne der bu işe?
Ah, Yeniçerim ne eylerse en güzelini eyler der.
Esma Sultan hep Yeniçeri'nin yanında oldu. Meydanda su içtiğimiz çeşmeyi de o yaptırdı.
Her bayram ihsanlarını eksik etmez bizden. Desteği malumuzdur.
Ağalar, var mısınız Esma Sultan'ı tahta çıkarmaya?
Esma Sultan çok yaşa. Kılıcın değsin arşa.
Esma Sultan çok yaşa! Kılıcın değsin arşa! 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 Esma Sultan çok yaşa! Kılıcın değsin arşa!
Zahira, Ketüda'ya söyle, şikayetini arz edemeyen tek bir kulum dahi kalmasın.
Emredersiniz hünkârım.
Müsaadeniz olursa tatlılarımdan ikram edeyim size.
Sultanım, Yeniçeri kazan kaldırmak için sizden haber bekler. Emredin isyan başlasın.
Daha değil Halit Efendi. Onun da vakti gelecek. Benim daha iyi bir fikrim var. Ahali Yeniçeri'nin kazan kaldırmalarından bıktı usandı Halit Efendi. Mahmud'a gösterdikleri şu teveccühü görür müsün?
Afiyet şifa olsun inşallah.
Hünkârım, tedbiri elden bırakmasak. Önden ben tatsaydım.
Senin de benim yediğimde gözün var Zahir. Bir rahat ver.
İşte bizim evvela bu teveccühü ortadan kaldırmamız lazım.
Haklısınız sultanım. Lakin bu mümkün mü? Ahali hünkârı pek sever.
Elbette mümkün. Sen Franklerin ihtilali kebiri hürriyet için mi başlattıklarını sanırsın? Ahaliyi isyana sevk etmek istiyorsan aç bırakacaksın.
Anlayamadım sultanım. Aç bırakmak mı?
Âlâymışım. İşinin ehliymişsin mesela.
Estağfurullah. Teveccühünüz hünkârım. Bu saadet ve ihsan bana bütün ömrümce yeter.
Zahir ağa. Bedeli neyse fazlasıyla verin. Bütün tepsi ahaliye dağıtılsın. Herkes yesin.
Koca payitaht aç kalır mı?
Kalır Halet Efendi, kalır. Dediklerimi harfiyen uygularsan kalır. Evvela Fettah Ağa ile konuşacaksın. İtimat ettiği adamlarını toplayacak. Adamlar eşkıya kılığına girip Anadolu'dan gelen tüm tahıl ve yiyecek kervanlarına el koyacak. Vereceğim altınlarla un kapanına gidecekler. Ne kadar un, tahıl varsa alacaklar. Soranlara hünkârın fermanı var diyecekler. Tahılları ve dahi yiyecekleri sur dışındaki eski kilisede saklayacaklar. Sonra Halet Efendi oturup olacakları bir köşeden izleyeceğiz. Evvela ahali ekmek bulamayacak. Erzakları bir bir tükenecek. Sonra ayaklanacak. En nihayetinde de saraya dayanıp Mahmud'u tahtından indirecek.